On Haber YouTube kanalından merhaba. Bugün stüdyomuzda gündem ekibimizden Masum Gök var. Hoş geldin Masum.
Hoş bulduk.
Ee, Masum, C I A'nin yıllar sonra ortaya çıkan belgeleriyle ilgili haberler yaptın. Ee, belgelerde Türkiye ile ilgili de ilginç detaylar var. Öncelikle dinleyelim senden. Belgelerde neler var?
Ee, ya öncelikle ben bu belgeleri yeni okumaya başlamamıştım. Ee, iki bin on dokuzdan bu yana e, belgeleri peyderpey okuyordum. <clears throat> Ee, şu var, e, belgeleri okudukça hani Türkiye'de bir komplo teorisi var ya, her şey Amerika'nın başının altından çıktı, her şeyi Amerika yapıyor gibi bir şey vardı. Ee, bunun olmadığını gördüm açıkçası. Ama adamlar e, Türkiye'yi çok iyi analiz ediyorlar ve çok iyi biliyorlar. E, bin dokuz yüz kırk beşten bu yana özellikle Türkiye ile ilgili geniş, detaylı, kapsamlı raporlar yazıyorlar. <clears throat> İlk şaşırdığım belge benim şeydi, bin dokuz yüz kırk sekiz yılına ait olması lazım. Türkiye'nin profilini çıkarmışlardı. İşte ekonomisinden eğitimine, o dönemki yöneticilerin profilleriydi. Bu bana çok ilginç gelmişti. Mesela yöneticilerin kendilerine yakın olup olmadıklarını değerlendiriyorlardı. Birçok yönetici vardı ya. Adnan Menderes kırk sekiz yılını söylüyorum. Ee, işte İsmet İnönü'dür, o dönemki Genelkurmay Başkanı'dır, Bakanlar Kurulu'dur gibi detaylı profiller çıkarmıştı yöneticilerle ilgili. <laughs> Mesela orada bir isim, iki isim daha doğrusu çok dikkatimi çekmişti. Biri e, Nihat Erim. Kendilerine çok yakın olduğunu söylüyordu, iyi çalıştıklarını söylüyordu. E, C H P'nin önemli isimlerinden biri Nihat Erim. E, ama aynı Nihat Erim daha sonra on iki Mart e, askeri muhtırasından sonra e, kurulan e, kabinede başbakan olmuştu. Yine o dönem e, general olan Behçet Türkmen, daha sonra MİT'in eski ismiyle M A H Başkanlığı da yapmıştı. E, onun da kendileriyle çok iyi çalıştıklarını söylüyorlardı ve iyi ilişkileri olduğunu söylüyordu. E, yine Behçet Türkmen'in oğlu da İlter Türkmen, o da on iki Eylül döneminde Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. E, ve o yüzden yani adamların e, Türkiye ile ilgili yaptıkları analizler, değerlendirmeler e, çok detaylı, somut ve nesnel. Bu arada onu da belirtelim. Yani böyle bir komplo teorisi, işte şurayı patlatacağız, orayı bilmem şey yapacağız gibi bir e, durum yok <clears throat> raporlarında. Ama benim daha çok yoğunlaştığım mesele e, yıl olarak seksenler ve yetmişler. Yani yetmişler ve seksenlerde. Çünkü yoğunlaşmamın nedeni şu, e, yetmişler ve seksenler bugünkü Türkiye'ye de ışık tutan e, dönemlerdi, dönemdi. E, o yüzden daha çok oraya yoğunlaşmıştım ve bu son iki haberde de, on haberde yaptığımız iki haberde de bugünkü Türkiye'deki yaşanan sorunların da e, temeli nedir, e, nedenleri nedir e, gibi bize ışık tutucu e, bilgiler veriyordu. E, şimdi burada <clears throat> şöyle bir şey var.
E, yetmiş dokuzda bugün yayınladığımız haberde, e, yetmiş dokuzdaki raporda, aslında o rapor çok uzun bir rapor. Hepsini daha koymadık. E, Kürt sorunuyla alakalı ciddi tespitler yapıyordu. E, şimdi Türk-Kürt sorunu özellikle Cumhuriyet kurulduktan sonra Türkiye'deki temel sorunlardan biri ama e, esas olarak e, bin dokuz yüz ellilerden sonra biraz üstü örtülmüş, kapatılmış bir sorun. E, şimdi yetmiş dokuzda adamlar diyor ki Türkiye'de diyor, Türkiye Kürtleri arasında milliyetçilik ve özerklik <clears throat> e, talebi artarak devam ediyor. Bu bir ayaklanmaya dönüşebilir diyor. E, bu tespiti yaptıkları dönem bizim Türkiye'deki yöneticiler, yetkililer ya da güvenlik kuruluşlarına baktığımız zaman adamların öyle bir dünyası yok. Yani e, yetmiş dokuzda bu rapor yazılıyor, yetmiş sekizde e, P K K kuruluyor. Diyarbakır Lice'de. E, daha önce Apocular ismiyle anılan e, grup P K K'yı kuruyorlar. yetmiş dokuzda bu rapor yazılıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen dörtte adam e, P K K ilk e, silahlı eylemini, e, daha kitlesel silahlı eylemini e, on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Eruh baskını ve Şemdinli baskınlarıyla yapıyor. Adamların ayaklanma dediği sürece bizimkiler Eruh baskını ve Şemdinli baskınını o dönemki devlet yöneticileri, yetkililer ya üç beş eşkıya çete dedikleri bir süreç. Ama bugünkü e, Türkiye'ye geldiğimizde hala bir P K K sorunu ve Kürt sorunu devam eder durumda.
Peki bu P K K'nın Eruh baskınından sonra, dört ay sonra on üç Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte, e, C I A Dünya Genelinde Terörizm İncelemesi adlı bir gizli rapor, e, hazırlıyor ve burada da, e, Türkiye ile ilgili bir teşhis koyuyor. Türkiye'de terör bitmez diyor. Neden?
E, şimdi o rapor da önemli bir rapor. E, bin dokuz yüz seksen dört sanırım üç buçuk ay sonra, yani P K K'nın Eruh baskınından sonra e, hazırladığı bir rapor. E, orada şunu söylüyor, diyor ki Türk yetkililer bize şunu söylüyorlar. İşte biz terörü, işte anarşiyi bitirdik Türkiye'de. E, C I A de diyor ki biz bu tespite katılmıyoruz. Bunun e, ciddi, terörün ve şiddetin ciddi bir altyapısı var Türkiye'de. İşte köyden kente e, göçler, e, gelir adaletsizliği e, ve şehirlerdeki insanların yaşadığı e, rahatsızlık ve etnik e, sorunlardan dolayı bu terörün ve şiddetin giderek artacağını düşünüyoruz diyor. Ve adamların tespiti çıkıyor açıkçası. C I A'nin tespiti çıkıyor. Mesela bin dokuz yüz seksen dörtten sonra, Eruh baskından sonra küçük çaplı eylemler oluyor ama esas seksen yediden sonra baktığımız zaman P K K şiddetini arttırarak devam ediyor ve daha da kitleselleşiyor.
Ama temeli zaten görmüşler, çünkü plansızlık. C I A'nin raporlarında da Türkiye ile ilgili en temel tespitlerden biri şu. Plansız bir gidişat var. Yani köyden kente göçte bir plansızlık var, ekonomide bir plansızlık var. Bir plan olmadığı için e, bu tür şiddet olayları ya da kar, e, karışıklıklar Türkiye'de devam edebilir diyorlar. Şunu mesela belirtmek lazım. Aslında ben C I A raporlarını e, işte bu iki bin yedilerde, iki bin dokuzda mı, iki binlerin ortalarında çıkan WikiLeaks belgeleriyle karşılaştırmıştım. Aslında Türkiye'deki devletin çöküşünü de bu ikisi e, raporları, yani WikiLeaks ile C I A'nin e, raporlarını karşılaştırdığımız zaman çok iyi görebiliyoruz. O dönem hani mesela Morrison Süleyman deniliyordu, Amerikancı olduğu söyleniyordu Süleyman Demirel için ya da diğer işte Turgut Özal için de söyleniyordu, işte başkaları için de söyleniyordu ama Türkiye'de e, o dönem yani doksan öncesi e, veya daha doğrusu seksen öncesi e, de Amerikancı olduğu söylense de, anti-Amerikancı olduğu söylense de bir devlet işleyişinin olduğunu görebiliyoruz. Yani örnek veriyorum, dış politikada işte Süleyman Demirel de gelse, Ecevit de gelse, Erbakan da gelse o devletteki işleyiş, gelenek devam ediyordu. Mesela Amerikalılar bunu çok net söylüyorlar. <clears throat> Yani Türkiye'de diyor Süleyman Demirel de olsa, Ecevit de gelse iktidara, işte Türkiye'nin Kıbrıs politikası değişmez diyorlardı. Ama mesela aynı şeyi WikiLeaks belgelerine geldiğimiz zaman <clears throat> en Kıbrıs meselesiyle ilgili söyleyelim. Mesela AK Parti'nin iktidara geldiği dönemde yüz seksen derece değişen bir Kıbrıs politikası görüyoruz. Yani Türkiye Devleti'nin izlediği geleneksel politikanın dışına çıkan bir politika görüyoruz. Ve aynı şekilde e, Türkiye'deki devlet yetkilileriyle C I A raporlarına baktığımız zaman e, konuşul, e, konuşan kişiler e, o e, devletteki bürokratik işleyişi de devam ettirebiliyorlar. Ama WikiLeaks'te öyle bir şey yok. WikiLeaks'te yani Türkiye Devleti'nin o e, epeydir devam eden e, çürümenin, e, çöküşün belirtilerini çok net görüyoruz.
Peki C I A'nin bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki raporunda Kürt ayaklanması çıkabilir, e, yazıyor. Bunun detaylarını verebilir misin bize?
Ya Türkiye'de e, bastırılmış ya da e, yok sayılmış diyelim ya da görmezlikten gelinen bir Kürt sorunu vardı. Yani Cumhuriyet'te de vardı, daha sonraki dönemlerde de vardı. Ama e, bazen yatıştı, bazen yukarı yükseldi. E, C I A ama bu tespit çok iyi yapmış. Yani yetmiş dokuz yılı. Şimdi yetmiş dokuz yılının önemine Türkiye'deki en kargaşa dönem e, ve e, Kürt, Türkiye'deki e, Kürt kitleler de daha çok Türkiye solunun içerisinde yer alıyorlar. E, sosyalizm vurgusu daha ön planda. E, ama C I A buna rağmen diyor ki orada e, Kürtlerde, Türkiye Kürtlerinde bağımsızlık ve özerklik talebi giderek artmakta. Ve E, o e, Güneydoğu'daki e, Kürtlerin yoğun yaşadığı illerde Türk devlet yetkililerine yönelik silahlı eylemler devam edecek ve bu bir ayaklanmaya dönüşebilir ve Türk ordusu buna yönelik ciddi e, operasyonlar düzenleyebilir. Adamların yetmiş dokuzda yazdığı şey daha sonraki yıllarda cidden gerçek oluyor.
Aslında bir darbe vurgusu bu.
Darbe vurgusu, darbe vurgusu da var ama darbe vurgusunda ayrı bir, raporun ayrı bir bölümünde var. Ee, orada esas olarak şu var. Yani yetmiş dokuzda C I A bunu yazıyor. Sonra P K K'nın e, silahlı e, saldırıları başlıyor ve bu silahlı saldırılar devam ediyor. Yani o süreci görmüşler. Mesela o, e, Uğur Mumcular falan da bu Kürt e, sorununu P K K'yı araştırırken e, bunlara dikkat ediyorlardı. Ama bizim o dönemki yöneticiler maalesef Türkiye'de e, solcu gençlerle uğraşırken e, bu tehlikeyi görmediler ve süreç buraya geldi.
Peki C I A aynı zamanda anayasa değişikliğini de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine, e, bu raporda yazıyor, değil mi?
E, o raporun e, diğer bir önemli noktası yetmiş dokuz, yani Türkiye'nin on iki Eylül öncesi en karışık dönemi. E, silahlı çatışmalar, sağ sol çatışmaları, her gün sokaklarda bir sürü insan ölüyor. E, bir darbenin gele-, geleceği aslında tahmin ediliyordu. Burada e, hani C I A orada tek tahmin eden değil. Ama C I A'nin oradaki esas vurgusu şeyde önemli. Yani diyor ki askeri müdahale ol-, olabilir, ona bir zemin var. Ee, geçmişteki askeri darbelerle, e, darbelere bakarak söylüyor bunu. Ee, bu diyor asker diyor müdahale ederse diyor otoriter bir anayasa yapar ve seçim sistemini değiştirir diyor. E şimdi on iki Eylül darbesi oldu. on iki Eylül darbesinden sonra e, anayasa değişti ve o anayasanın içerisinde biliyorsunuz yüzde on barajı gibi bir antidemokratik uygulama geldi ve daha iki bin on sekiz seçimlerinde kaldırıldı diye hatırlıyorum yani bu şey. Türkiye'de o seçim sistemi.
Masum, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar, e, önümüzdeki günlerde yine yaptığın haberlerle seni konuk etmeye devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.